Harika hocam.
Afiyet olsun. Ama sizin yemek yaparken, başlarken tavuk için endişeniz vardı.
Çok muntazam.
Ben de onun nedenini açıkladım. Şu andaki sıcak işte kaşar peynirinin ve tavuğun dengeli kesilmesi yumuşaklığını öne çıkarttı.
Kesinlikle yumuşacık. Ağızda dağılıyor.
Ha, afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Sağ olun. Hocam şimdi hangi yemeği yapıyoruz ve malzemelerini Özlem Hanım'dan dinleyelim.
Ee, şu anda e, biraz önce e, piliç e, şiniselden artan, hani ince kesmiştik, onlardan onları değerlendirmek ve daha da leziz bir yemek yapmak için e, piliç nil yapacağız. Malzemeleri Özlem Hanım onları.
Malzemelerini sayalım. Ee, diğer artan malzemelerimizden tavuk, mantar, ıspanak, artı e, çam fıstığı, iç badem, krema, un, soğan, tereyağı ve tuz, karabiber kullanacağız yemeğin yapımında.
Onları e, Özlem Hanım jülyen şeklinde keselim.
Tabii.
Ben de e, Özlem Hanım bunları doğrarken e, ben de diğer tarafta e, evet ocağı yapıyorum.
Siz hocam bu arada ocağı yapıyorsunuz.
E, belli bir miktarda tereyağı kullanacağım.
Hı hı. Hocam miktarı önemli mi kullanılan yağın?
Burada e, tabii biz e, şu anda aşırı derecede profesyonelce e, bir yapıda olduğumuz için, zaten iki kişilikte yapacağımız için e, burada bir yerde ne kadar yemeklerde şu vardır miktarlar. Yani insanlara şunu anlatmak e, zorundayız. E, kaç gram, yani kişinin bir anda yaklaşık bonfileyi birazcık daha rica etsem, biraz misafirlerimize hemen e, böyle şey yapalım, gramaj anlatırken Özlem Hanım daha bolca e, sunalım. Yaklaşık e, bir kişi yüz elli gram, yüz gram, yüz yirmi gram arasında do- doyurucu bir e, yapı olabilir. Şimdi e, tabii ki e, biraz da ıspanaktan e, bahsedilmişti. Ben onu da yemeğin e, diğer ikinci bir dokusunda onlara.